Buluşlar ihtiyaçtan doğar derler. Ve şu an bu kızların havluya ihtiyacı var. Ver şunu, o benim. Ya! Şu an bir havlu tüyosu olsa işime yarardı. Hey, bir fikrim var. Bu tişört suyu bayağı emer değil mi? Neden saçımı kurulamak için onu kullanmayayım? Püf noktaları harikadır. Ve şimdi sana onlardan müthiş birkaç tanesini vereceğiz. Aa. Yeni ayakkabılarım nihayet geldi. Umarım internette göründüğü kadar havalıdırlar. Evet, kesinlikle öyleler. Neyse. Şunları bir deneyelim. Şimdiye kadar iyi. Oo, evet. Aa, derse yetişmeliyim. Bunlar neden yapılmış ya? Bıçaklardan mı? Ee... Hey, ne haber? Aa, Kevin, sorun ne? Ayakkabılarım ayağımı canlı canlı yiyor. Olabileceğin en kötüsü. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Su toplamış. Ve evet, göründüğü kadar kötü. Ne? Bitmiş olamaz. Sende hiç yara bantı var mı Lily? Aa, bant yok ama şunlardan var. Şimdi Kevin, biraz açık fikirli ol. Bunlarla ne yapacağım ben? Çok tuhaf. Aslında um, kimseye söyleme ama, tamam mı? Ve pedi böyle ikiye böl. Sonra kağıdını çıkar. Ve ayakkabıların arkasına yapıştır. Evet, aynen öyle. Şimdi de giy. Vay canına. Bakalım hele. Zıplama testi. Biliyorum, dahice bir hareketti. Ve aynen öyle oldu. Kevin'in günü tamamen düzeldi. Gitmeliyiz. Ah, nihayet eve döndüğüme seviniyorum. Ve yapılacak ilk şey nedir? Şu rahatsız topuklu ayakkabıları çıkartmak. Of. Ah, nihayet çok iyi geldi. Sırada kontak lenslerim var. Şu kaplarını hazır edeyim.
Bir dakika. Bu tırnakları gözüme sokamam. Ama lensleri çıkarmayı çok istiyorum. Hey, şu pamuklu çubukları unutmuşum. Günümü kurtarmak üzeresin ufaklık. Basitçe şöyle ikiye katla. Şimdi dikkatlice tutarak gözüne doğru getir. Ve lensi bir çırpıda çıkar. Lens solüsyonuna girin bakalım. Hem kolay hem temiz. Ve gözlerim nihayet nefes alabiliyor. Çok daha iyi. Alışverişi sever misin? O zaman internet üzerinden alışverişin ne keyifli olduğunu bilirsin. Şu mayonun güzelliğine bak. Tamam, kart numaramı yazayım. Yok artık, bu çok fazla para. Neredeyse evin kirası kadar. Yok, bunu hayatta ödeyemem. Hem o kadar da sevimli değilmiş. Pekala, işte bütçeme daha uygun bir tanesi. Aa, hayır, yeter ama. Bunun gibi uzun kollu bir bluz al ve kollarını içinden çıkar. Şimdi bluzu önü arkasına gelecek şekilde döndür. Şimdi kolları üstünden çıkar. Tamam mı? Bluzu güzelce düzeltince alt kısmını al ve başının üzerinden geçir. Sonra sarkan kolları göğsünün hemen altında düğümle. Arkaya sar ve arkada bağla. Hey, işte yeni mayon. Hmm, sadece ben mi böyle düşünüyorum yoksa sizce de Mia fena halde Marilyn Monroe ışıltılarımı saçıyor? Of ya, şu doğal güzelliğe bak. Ya bu da öyle. Bu kızların ortak yanı ne acaba? Muhteşem çiller. Pekala, şuraya bir bakalım. Burada hiç çillerim var mı? Hayır, burada da yok. Dur hele, sanırım bir çaresi var. Evet. Belki de geçen hafta gittiğim doğum günü partisinden kalan şu kınayla bir şeyler yapabilirim. Yanaklarına küçük noktalar yapmakla başla. Devam et, ne kadar istiyorsan o kadar yap. Düzgün görünmesi önemli değil çünkü gerçek çillerin de hepsi aynı değildir. Aynen, Amy bu sefer bir sürü çile sahip olmak istiyor. Tamam, aynen böyle yapmalı. Ve hop. Bayanlar baylar, çilli tanrıçamız teşrif ettiler. Bayağı gerçek gibi görünüyorlar değil mi? Gözüne mükemmel çizgi çekmekte ustalaşmaya mı çalışıyorsun? Gözün kenarına seloteyp yapıştırmak işe yarayabilir. Tabii bedavaya acılı bir ağda yapmak istiyorsan. Boyalı ipten. Tuhaf kaşığa.
Of aman. Onun yerine far süngerinin kenarlarını kes. Sürme kabına daldır. Göz kapağı boyunca tek hamlede çek. İşte mükemmel kedi gözünde ustalaştın. Miau. Pekala Vicky, anladık. Gözlerin pek cilveli. Şimdi git de onları özel birinin üzerinde dene. Artık uyku vakti. Bu koyu renk ruju çıkarma zamanı. Hmm, neler oluyor? Alınma ama Heli, palyaçoya dönmüşsün. Strese girme. Tüm ümidin kaybolmadı. Büyük miktarda vazelin alıp dudaklarına sür. İyice içlere işlemesinden çekinme. Evet, iyice. Şimdi de pamukla iyice sil. Millet hangi kendin yap projelerini ve el işlerini yapmamızı istersiniz? Aşağıya bir yorum bırakın. Ah, bu çok daha iyi oldu. İyi geceler. Hey, nerede bu? Film yirmi dakikaya başlıyor. Ah, işte geldin. Ve müthiş görünüyorsun, vay canına. Ay, geri aldım. Evet, o çoraplar olmamalı. Yani niye bunlar cart pembe Vicky? Bu tuhaf görünüm niye? Bu haldeyken seninle birlikte görünemem. Bu moda kurallarına aykırı. Pekala, önemli bir ameliyat geliyor. Çoraplarını tabii, ayak parmaklarını değil. Ya siz ne sandınız? Pekala Vicky, ver bakalım şu çoraplarını. İyi, al. Çorapları al ve parmak kısmına beş küçük kesik yap. Tamam, gördün mü? Şimdi ayak parmaklarını da yarıklardan geçir. Hmm, biraz tuhaf, deneyeceğim. Ayağını çoraba sokup her yarıktan bir parmağını geçir. Oo, pedikürün güzelmiş peki.
Şuna bak, kimse altında çorap var demez. Evet, artık giyim konusundaki acil bir durumda kimi çağıracağınızı biliyorsunuz. Teşekkürler Haley. Haftalarca spor salonuna gittikten sonra vücudunun nasıl değiştiğini görmekten güzeli yoktur. Hey kaslar, sizi görüyorum. Aa, olamaz, bu etek fazla kısa. Bunu evin dışında hayatta giyemem. Bir daha da bunu kurutucuya atmam. Of ya, işe yaramıyor. Eteğin daha ziyade iç çamaşırı gibi görünmeye başladıysa belki de artık onu başka bir şeye dönüştürmenin zamanı gelmiştir. Eteği önüne yay. Şimdi yanlardan üçgen delikler aç. Şöyle, tamam mı? Çılgınca gelebilir ama. Kollarını eteğin üstünden ve yanlarda açtığın deliklerden geçir. Üstte kalan fazla kumaşı görüyor musun? Aşağıya katla ve omuzlarını açıkta bırak. Vay canına, bu sevimli görünüm sana çok iyi gitti Vicky. Bu da gösteriyor ki sana artık uymayan herhangi bir giysin varsa onu her zaman yeni ve benzersiz bir şeye dönüştürebilirsin.